Bunu bilirsen yaparsın serimiz canavar gibi devam ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunu bilirsen yaparsın serimizde bugün bir mutlak değer hatırlayalım. Mutlak değerde bir tane çıkmış sınav sorusu çözeceğiz. Bir tanesi de bizim Miray soru bankamızdan bir soru çözeceğiz. Şimdi o sorudan daha fazla o soruda hatırlamanı istediğim bir özellik var. Çat diye AYT'de MAYT'de karşına gelir. Onu mutlaka bilmen gerekiyor. Hadi bakalım, bunu bilirsen yaparsın, bunu bilirsen yaparsın. Devam ediyor. Gel bakalım. Bir yemek firmasında satılan A ve B ürünlerinin uygun saklama sıcaklıkları santigrat derece türünden sırasıyla SA ve SB. Yani A ürünü SA'da saklanabiliyormuş, B ürünü SB'de saklanabiliyormuş. Tamam. Eşitsizlikleri sağlanmaktadır. Uygun saklama sıcaklığının sağlanmadığında ürünler bozulmaktadır. Yani SA bu eşitsizliği sağlıyormuş. SB bu eşitsizliği sağlıyormuş. Bu eşitsizliklerin dışında saklarsan bozuluyormuş ürün. Tamam. Buna göre aşağıdaki santigrat derece türünden verilen sıcaklıklardan hangisinde bu iki üründe bozulur diyor. İkisinde bozulacağı yeri soruyor. Standart bir eşitsizlik sorusu. Mutlak değer. Şimdi neydi mutlak değer? Sayının sıfır olan uzaklığı, sıfır olan uzaklığı 5'ten küçük olacakmış. 5'ten küçük olanlar hangi aralıktadır dedik? Eksi 5 ile 5. Hemen diyorum ki eksi 5 ile SA artı 1'imiz 5 aralığında. Sağa sola salladım. Eksi 6 ile SA'mız 4 aralığında oldu. Hemen SB'ye bakıyorum. 7. O zaman ne diyorum? Eksi 7 ile SB eksi 13'ümüz 7 aralığında. Sağa sola salladım. 6 ile SB dediğimiz 20 aralığında oldu. Hemen SA'yı da yazıyorum altına. Eksi 6 ile SA 4 aralığındaydı. Diyor ki ikisi de bozulsun diyor. Hadi bakalım. Şimdi eksi 1. Eksi 1'e baktığımız zaman eksi 1'de bu aralıkta var mı arkadaşlar? Şu SA eksi 6 ile 4. SB 7 ile 20. Tamam. Eksi 1 de arkadaşlar bakın bu bozulur. Ama eksi 1'de bu bozulmaz, olmaz. Sıfıra baktığım zaman 0 bu aralıkta var mı? Var. Bu bozulmaz sıfırda o zaman. Ama bu sıfırda bozulur. İkisi de bozulsun diyor, olmaz. 3'e bakıyorum. 3'te arkadaşlar bu aralıkta 3 olduğu için bozulmaz. Bu bozulur. İkisi de bozulmuyor. 4'e bakıyorum. 5'e bakıyorum şimdi. Bakın 5 bu aralığın dışında bozuldu. 5 burada bu aralığın dışında bozuldu. Sorumuzun cevabı D şıkkımız olmuş oldu. Bakın sadece mutlak değerin eşitsizliğini kullandık. Küçük de bir yorum yaptık. Şimdi benim size hatırlatmak istediğim özelliğe geldik. Gel buraya. Bununla ilgili bir soru gelebilir. Şimdi arkadaşlar iki sayının toplamının mutlak değeri ayrı ayrı mutlak değerlerinin toplamından küçük veya eşittir. Şimdi ben bu eşitsizliği bir anlatayım sana. A artı B'nin mutlak değeri küçük eşit mutlak A artı mutlak B. Şimdi ne zaman küçük oluyor, ne zaman büyük eşit oluyor ona bir bakalım. Şimdi biz hem A'yı pozitif hem de B'yi pozitif seçersek, ikisi de pozitifse, yani 5 ile 3 gibi. Bak 5 ile 3'ün toplamının mutlak değeri 5'in mutlak değeri ile 3'ün mutlak değerin toplamına nedir? Eşittir. Bak ikisi de 8 yapıyor. Yani aynı, ikisi de pozitifse aynıdır. Hadi A'yı da eksi, B'yi de eksi seçelim. Eksi 3 ile eksi 5 gibi olsun. Eksi 5, eksi 3'ün mutlak değeri eşittir eksi 5'in mutlak değeri artı eksi 3'ün mutlak değeri. Bakın 8 yaptı, 5 yaptı, 3 yaptı. Toplamları eşit oldu. Yani A ile B'nin her ikisi aynı işaretliyse bizim eşitsizliğimiz ne durumuna dönüşüyor arkadaşlar? Mutlak A artı B eşittir mutlak A artı mutlak B. Yani böyle bir şey derse biz A ile B'nin ne olduğunu biliyoruz? Aynı işaretli. Ya ikisi de artı A ile B'nin ya da ikisi de ne oluyor? Eksi. Şimdi üçüncü durumumuza gelelim. Biri artı, biri eksi olsun. Mesela A'yı eksi 8 gibi düşünün. B'yi 2 gibi düşünün. Yerleştirelim. Ne oldu? Eksi 8 artı 2'nin mutlak değeri, eksi 8'in mutlak değeri, 2'nin mutlak değeri. Bakın burası ne yapıyor? 10. Bak toplam burası 10 yapıyor. Burası 6. Ne oldu bu sefer? Küçük oldu. Yani A ile B'den biri eksi biri artıysa toplamlarının mutlak değeri ayrı ayrı mutlak değerlerinden küçük oluyormuş. Kafaya kaz bunu. Hadi şimdi hangileri daima doğrudur diyor. Bakın A ile B'nin toplamlarının mutlak değeri mutlak A mutlak B'ye eşitse nedir dedik? Her ikisi de eksi veya her ikisi de artı veya arkadaşlar bunlardan bir tanesi sıfırda olabilir, unutmayın. Çünkü sıfır olursa mutlak B eşittir mutlak B gibi. Yani sıfır olma durumları da işin içerisine girdiği için çarpımları her şekilde pozitif veya neye eşit olabilir? Sıfıra doğru. Eğer diyor ki A ile B'nin toplamlarının mutlak değeri ayrı ayrı mutlak değerlerinden küçükse o zaman biz ne dedik? Bu artıysa bu eksi, bu eksi ise bu artı, yani çarpımları sıfırdan küçüktür dedik. Bu da nedir arkadaşlar? Doğru. Hocam bunlar da biri sıfır olursa bak bir tanesini sıfır yaptığını düşün. Ne oluyorlar? Eşit oluyorlar. Eşitlik olmadığı için buna da eşitlik koymuyoruz. Şimdi diyor ki A, B, C'nin çarpımı sıfırdan büyük ise diyor.
Hepsinin mutlak ayrı mutlak değerlerinin üçlü toplamları buna eşittir diyor. Bir bakalım. Şimdi üçü de pozitifse, üçü de pozitifse bu doğrudur arkadaşlar. Bak üçü de pozitif bir sayıysa 5, 3, 2 gibi doğrudur. Ama çarpımlarının sıfırdan büyük olduğu başka bir durum var mı? İkisi eksi, biri artı. Hadi onu düşünelim mesela. Artı 7, eksi 2, eksi 3 gibi olsun. Buraya yerleştirdiğimde bakın ne yapıyor toplamları? 2 yapıyor. 2'nin mutlak değeri 2. Ayrı ayrı mutlak değerleri 7, 2, 3 yapıyor. Eşit olmadı. Yani bu daima doğru değildir. Daima doğru olan D şıkkımız olmuş oldu. Özellikle bu özelliği bir hatırlatmak istedim sana. AYT'de, MAYT'de, TYT'de karşına bu özellikle ilgili bir şey gelirse yapıştırıp geçersin. Selim hocam yeni anlattı bunu daha bana dersin. Hadi bakalım. Güzel bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Bunu bilirsen yaparsın. Bay bay.